Peki HIV enfeksiyonu nasıl bulaşır? Hangi şartlarda bulaşır? Temas halinde HIV enfeksiyonu kapma riski, HIV virüsünü kapma riski ne kadardır? Günümüzde hastalığın en sık bulaşma yolu cinsel ilişkidir. Tüm dünyada HIV olguları dikkate alındığında en sık karşıt cinsle ilişkiyle bulaştığı bilinmekteyse de aslında cinsel ilişkinin her şekli, vajinal kadın cinsel organı yoluyla, anal, makattan, oral, ağız yoluyla virüsün bulaşması söz konusudur. Bunlar içinde en riskli olanı kanama ve zedelenme olasılığının yüksek olması nedeniyle makattan, yani anal ilişki sonrasıdır. Günümüzde en fazla HIV enfeksiyonunun bulaşma sıklığı karşı cinsli olan cinsel ilişki sonrası oluşmasına karşın HIV enfeksiyonunun cinsel ilişki sırasında en kolay bulaşma şekli anal ilişki ile olmaktadır. Korunmasız bir ilişki sırasında virüsün hasta bir erkekten kadına bulaşma riski hasta bir kadından erkeğe bulaşma riskinden yaklaşık 10 kat daha fazladır. Yani virüsün erkekten kadına bulaşması, kadından erkeğe bulaşmasına göre daha kolaydır. Ayrıca cinsel bölgede yaralar ile seyreden diğer cinsel yolla bulaşan hastalıklar da HIV'in bulaşma riskini arttırır. Yani hastada farklı bir enfeksiyon varsa, çeşitli klamidya veya mantar enfeksiyonlarına bağlı vajinal akıntısı olan kadınlarda veya gonore, bel soğukluğu gibi enfeksiyonlarla birlikte HIV enfeksiyonunun taşınması bulaştırma riskini yaklaşık 8-9 kat arttırmaktadır. Ayrıca cinsel bölgede yaralar ile seyreden diğer cinsel yolla bulaşan hastalıklar da HIV bulaşma riskini arttırır. Mesela şöyle oranlar verecek olursak, yani anal ilişki sırasında alıcı olan kişi 30'da 1 ila %1 oranında HIV enfeksiyonuna maruz kalabilir. Eğer karşısındaki partneri HIV pozitifse. Anal ilişkiye giren aktif verici olan kişi ise binde 1 oranında bu enfeksiyona kapma riskine sahiptir. Vajinal ilişkiyle normal ilişki yoluyla cinsel ilişkiye giren kadınlarda bu oran binde 1 iken erkeklerde 10 binde 1'dir. Ayrıca oral ilişki sırasında eğer ağza boşalma durumu olduysa binde 1 oranında virüs kapma ihtimali vardır. Bununla birlikte diğer davranışlar, yani diğer yönelimlerde mesela oral seks veya kadın erkek ve kadın erkek için kadına uygulanan oral ilişki, buna benzer durumlarda HIV bulaş riski tam olarak bilinmemektedir.
Ayrıca bununla birlikte virüs hasta, hamile kadınlardan bebeğine doğumdan önce, doğum sırasında veya doğum sonrasında emzirme yoluyla da geçebilir. Hiçbir önlem alınmadığı takdirde bulaşma riski %30 ila %40'tır. Yani buradan da gördüğümüz gibi ters ilişki, cinsel ilişki sırasında en fazla bulaş riski olan ters ilişkide 30'da 1 iken, yani yaklaşık %3,33 iken emzirme ile %30 %40 civarındadır bu oran. Diğer bir bulaşma yolu ise hasta kişilerin kanının ya da organlarının başka bir kişiye naklidir. Bu durumda da nakil sonrasında %95'ten daha büyük bir oranda bulaş riski oluyor. Yani bir virüsten kaçma ihtimali oldukça düşük oluyor bünyenin. Hasta kanı ile kirlenmiş kesici delici aletlerle yaralanmada nadir olmakla birlikte HIV bulaşmasında önem taşıyan bir yoldur. Bu tür bulaşmanın riski 300'de 1 civarındadır. Bulaşmada enjektör, cerrahi aletler ve diş hekimliğinde kullanılan aletler gibi tıbbi araç gereç rol oynayabileceği gibi manikür, pedikür aletleri, jilet, ustura, dövme aletleri, akupunktur iğneleri ve kulak delme aletleri gibi günlük kullanımda olan araç gereçler de bulaşmada önem taşıyabilir. Damar içi yoldan uyuşturucu madde bağımlılığı olan kişilerin aynı enjektörü ortak kullanımları günümüzde özellikle de sanayileşmiş ülkelerde sıklığı giderek artan bir bulaş yoludur. Türkiye'de de büyük şehirlerde bu şekilde bulaş oldukça fazladır. Bulaş riskini arttıran faktörler kesici delici yaralanmanın derinliğinin fazla olması, iğnenin boşluklu olması, iğne üzerinde gözle görülür miktarda kan olması ve kaynağın ilerlemiş hastalığı olması, enfekte kanın mukozaya, göz, ağız içi gibi yerlere sıçraması halinde bulaş riskinin ne kadar olduğu bilinmemekle birlikte ancak çok düşük olduğu tahmin edilmektedir. Bununla birlikte HIV bulaşmasının söz konusu olmadığı durumlar ise şunlardır. Aynı ortamda bulunmak, aynı havayı solumak, hava yoluyla HIV bulaşmaz. Ya aynı kaptan yemek yemek, oral yolla yani yemek yeme yoluyla gastrointestinal sistemden HIV bulaşmaz. Bununla birlikte dokunmak, sarılmak, öpüşmek bu şekilde HIV bulaşmaz. Giysileri ve eşyaları paylaşmak HIV bulaşmaz. Yalnız giysi eşyadan kasıt kesici delici aletler değil. Mesela tıraş bıçağını paylaşmak pek de akıllıca bir yol değildir. Sivrisinek ısırması bulaşmaz. Kondom kullanarak cinsel ilişki sonra ilişkiye girmek bulaşmaz. Tabii kondom eğer düzgün bir kondomsa, yırtılmamışsa, tuvaleti, banyoyu ortak kullanmak, Bulaşmaz. Hasta kişinin tükürük, gözyaşı, dışkısı, kusmuğu, balgamı, idrarı, kan içermiyorsa eğer yine bulaşmaz. Öksürükle bulaşmaz. Grip şeklinde bir virüs değildir. Bu şekilde bulaşmaz. Bulaş yolları oldukça sınırlıdır. Zaten HIV virüsü oldukça zayıf bir virüstür. Öyle ki HIV virüsü eğer bir yere damladıysa, kan damladıysa, HIV virüsü taşıyan birisinin kanı bir yere damladıysa oraya hipo denilen çamaşır suyunu 20 dakika dökmeniz sonucunda o virüs muhtemelen ölecektir orada. Dış ortamlarda yaşama ihtimali çok zayıf, çok zor olan bir, dış ortamlarda yaşaması çok güç olan bir virüstür. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.